E niye çağırdı bizi Trevor abi buraya Katerina, bir bilgin var mı?
Hey! Para lazım! Para lazım.
Abi onu biz de biliyoruz da para nasıl lazım? Nereden bulacağız? Yine bir soygun yapmayalım bence. Polisler bizi bitirir.
Taksicilik yapacağız. Çok iyi para kazanıyorlar.
Taksicilik mi? Ben küçüklüğümden beri taksici olmak istiyorum biliyor musun?
Vallahi taksicilik ne kadar para kazandırabilir ki abi? Çok bilmediğimden soruyorum.
Abi sana hiç böyle bir fikir çıkacağını düşünmüyordum.
Çok para kazandırıyorlar. Şimdi hurdalığa gideceğiz ve bir taksi alacağız. O taksiyle de müşteri kovalayacağız. Günlük beş bin dolar kazanabiliriz.
beş bin dolar iyi para. Aya vursan beş, on, on beş, yüz elli bin dolar. Oha, taksiciler bu kadar kazanıyor muymuş ya?
Fena değil ya, iyi bence.
Evet. Harika para kazanıyorlar, hadi.
Vallahi abi eğer öyleyse ben de bu işte varım yani. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz Trevor abi?
Götürüyor yine bir yere.
Atlayın beyler, bayanlar.
Hurdacıya gidiyoruz. Ucuz bir araba alacağız. Onu taksi yapacağız.
Tamam gidelim hurdacıya. Hurdacıya.
Kapa çeneni Koko.
Sen yine bak benim yerimi kaptın. Ön taraf benim diyorum sana.
Ne yapayım Katerina ya? Oturdum işte.
Geldik. Burada güzel araba bulabiliriz.
Abi emin misin?
Evet, eminim. Necmi Usta! Necmi Usta!
Lan Kaltak Trevor yine mi geldin sen? Kaltak Trevor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun?
Düzgün konuş benimle Necmi Usta. Taksi almaya geldik. Burada araba alacağız. Bize ne kadar olur ha? Güzel bir araba ver bana.
Kaltak Trevor. Sana araba araba yok oğlum.
Abi öyle deme ya. Bize bir araba verirsen çok iyi olur. Para kazanmamız lazım. Taksi yapacağız o arabayı.
Ay bizim için çok önemli bir şey bu. Yani lütfen yardımcı olabilirsen.
Evet bize yardımcı olur musunuz lütfen? Araba verin bize. Bin dolar paramız var.
Evet, bin dolarımız var. Pazarlık sünnettir.
Gelin kattikler gelin. Size araba vereyim ben bir tane. Bakın bu nasıl bin dolara vereyim buna.
O olmaz Katerina, o çok kötüydü ya. Bence bu olsun.
Ya biz bu arabaları hiçbir yere götüremeyiz ki. Hale bak.
Bence olur ya, yaparız. Bak. Şu araba daha iyi değil mi? Bence bu daha güzel. Herif bize direktman hurda verdi. Bak bu araba en azından temizlenebilir gibime geliyor.
Kullanabilir miyiz acaba sence? Yürüyor mudur araba?
Bence yürüyordur ya, bu olur. Abi sen bize bunu yap. Necmi abi. Bence bu daha iyi. Bu araba olsun.
Bence de aralarında en mantıklı seçenek bu.
Bence de Katerina. Bu arabayı toparlarız.
Bu arabayı mı seçtiniz?
Evet. Bunu istiyoruz. Bin dolar olacak. Benim tepeme attırma Necmi.
Evet abi. Trevor abinin tepesine attırmayalım bin dolar için, değil mi Trevor abi?
Evet, bundan taksi olur.
Binden fazla da verilmez zaten şimdi bu arabaya.
Evet. Bin çok yani yüksek bir miktar, bin dolar.
Bence de abi çok iyi para yani bin dolar. Kabul et bunu.
Evet Necmi. Sendeyiz. Bin dolara ne dersin? Hayır deme şansın yok. Ya evet ya da evet.
İyi tamam kattık Trevor. Bin dolar olsun tamam. Seni mi kıracağım?
Aferin. Ha şöyle. Gattik Trevor'ı kırmayacaksın tabii ki Necmi. Bu arabayı bana satacaksın. Hadi gidelim Necmi.
Kattık Trevor sen.
Güle güle abi.
Çok güzel bir araba aldık Trevor abi, mükemmel.
Katerina güzel abi, bundan taksi olur. Ama kapı yok. Kap arabada kapı yok yani. O biraz sıkıntı.
Ya düşersek arabadan, hale bak ya.
Bir kapı lazım buna. Yani kapı bulmamız şart. Bu şekilde taksi yapamayız bunu. Müşteriler bilmez yani.
Helikopter değil ki.
Kesinlikle. Helikopterde de kapı var Katerina, ne alaka?
Geldik Koku. Heyecanlı mısın?
Geldik Katerina. Şimdi bu arabayı garaja sokalım.
Hmm, taksici Trevor.
Ben bir daha bu arabaya binmem.
Ben bineceğim, bana ne? Allah Allah. Ne güzel araba işte, daha ne istiyorsun ya?
Güzel araba dediği şeye bak ya. Araba bile değil.
Bu arabaya bir tadilat lazım.
Aynen abi. Bence de. En azından bir kapı lazım arabaya yani. Kapı mapı bulalım bir yerden ucuza.
Ben bir fikir biliyorum. Bir yerden çıkma kapı alalım.
Arabayı sarı yapmayacak mıyız bu arada? Sonuçta taksi olacak ya.
Evet. Taksiler sarı olur bir kere. Siyah taksi ben görmedim. Uber'di bu.
Koko doğru söylüyor. Bir de bize boya da lazım. Abi arabanın civatalarında sorun yok. Yağ kaçağı da yok. Yani motor temiz.
Güzel. Kapı sorunumuz var sadece.
Evet abi. Motor yani yürüyen falan sıkıntısız gibi gözüküyor. Herhalde çok bir şey yok.
Kıyafetlerini yağ yapacaksın. Daha dün aldım ben bunları.
Olsun olsun ya, adam bir şey olmaz. Ben küçükken yağ içiyordum.
Oha Koko. Midemi bulandırma ya.
Koko, boş konuşma da git kapı al dört tane. Çıkma kapı.
Olur olur Trevor abi, alayım. Nereden alacağım?
Hurdacı Necmi'den alacaksın. Kimden alacaksın başka? Onda var.
İyi tamam, ben alayım o zaman.
Evet Koko.
Ben gideyim burada şimdi Necmi abi de alayım kapılar geleyim. Koko araba sürmeyi çok seviyor ama hiç sürdürmüyorlar. Şimdi ben süreceğim. Burada şimdi Necmi abinin yeri nerede ya? Aa bak burada bir abi var. Bir gidip ona sorayım. Merhaba, ben kapı almak istiyorum da. Necmi abinin yeri nerede?
Ne kapısı alacaksın?
E, araba kapısı alacağım dört tane. E, eski model bir arabamız var da.
Kardeşim Necmi abiye gitmesene, gel ben sana satayım araba kapısı ya.
Olur abi.
Gel gel bende gel bakayım sen gel. Bak bende bir sürü kapı var.
Aa ne güzelmiş bu kapılar. Ben bunlardan alayım o zaman.
Al tabi gel bakalım. Parayı çıkart da al.
Ne kadar abi acaba bu kapılar?
Bu kapılar elli dolar tanesi.
O zaman hayırlı olsun abi.
Güle güle kullan. Koçum benim.
Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Koko kapıları aldı işte. Tanesi elli dolar. Geldim. Koko geldi. Kapı getirdi size kapı. Bakın ne güzel sıfır kapı aldım elli dolara tanesi.
Oo Koko Bey hoş geldin.
Hoş buldum patron. Kapıları getirdim sana.
Güzel güzel.
Aferin Koko.
Teşekkür ederim Trevor abiciğim.
Güzel. Kapılarımız da hazır. Harika. Bu kapılar çok iyi. Şuraya bakın. Tertemiz sıfır kapı. Kapıları monte etmemiz gerekecek.
Sen ne yapıyorsun patron?
Kaynak yapıyorum Koko arabanın paslanmış yerlerine.
Hadi şu kapıları takalım.
Tamam abi takalım, şu kaynak bir bitsin. Az kaldı. Şurayı da uh, tamam. Hadi şu kapıları takalım abi. Artık para kazanmaya başlamamız lazım.
Evet patron, paraları cukkalayalım artık hadi ya. Like atın videoya.
Evet evet video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda izliyorsunuz, like'ları bırakın. Biz de o sırada kapıları takacağız. Ayrıca abone olun.
Evet abone de olun lütfen.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Aynen öyle. Koko tut kapıyı bakayım.
Aldım patron.
Hadi oğlum takarsın, sana güveniyorum.
Vallahi bence iyi iş çıkardık. Harbiden güzel oldu. Ne diyorsunuz?
Gayet iyi oldu bence.
Ee, taksi hazır boralo. Çok iyi oldu. Her gün beş bin dolar kazanacağız. Taksiyi sen süreceksin boralo.
Olur abi, ben yaparım yani taksicilik. Benim diksiyonum iyidir. Şoförlüğüm de var. Ben yaparım bence gayet normal bir şekilde, güzel olur.
Ama bak çok bela çekiyorsun sen, dikkat et, tamam mı?
Evet patron, bir de kıyafetlerini değiştir bence. Bu kıyafetlerle gitme.
Doğru söylüyor. Müşterilerimize güzel bir karşılama yapmalıyız. Git kıyafetlerini değiştir boralo. Sonra ilk müşterini almaya gideceksin. Hadi bakalım.
Vallahi heyecanlandım Katalina'm ya.
Umarım iyi geçer ilk günün.
Bence gayet iyi oldu. Takım elbiseyle gideyim.
O kadar da gerek yok gösterişe ya.
Olsun Katalina'm olsun. İlk müşterilerimize güzel bir deneyim sunmamız gerekiyor.
Evet, ilk gün önemli ayrıca. İlk gün nasıl geçerse full öyle geçecek hayat.
Aynen öyle. Hadi Katalina'm bol şans dile. İlk müşteriye gidiyorum. Görüşürüz bebeğim.
Dikkat et, görüşürüz. Ara beni, tamam mı?
Tamam. Bay bay.
Umarım iyi geçer.
Şimdi ilk müşterimiz kadın. Yani kadın nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah sıkıntılı bir müşteri değildir ve araba arıza yapmaz. Biraz korkuyorum. Umarım başıma da bir şey gelmez yani. Ama sanmıyorum, arabayı iyi tamir ettim ben.
Taksi! Taksi!
Aha bağırıyor. Orada. Hemen alayım müşteriyi. Ay, heyecan yaptım ya. Vallahi felaket heyecan yaptım şu an dostlarım. Hanımefendi geldim geldim. Boralo taksi hoş geldiniz.
Hoş buldum. Beni sen şuraya götürür müsünüz?
Neyi şöyleye götüreyim?
Sen şuraya.
Olur tamam, götüreyim ben sizi sen şöyleye.
Ne kadar da boktan bir taksi bu ya. Bu nasıl bir taksi böyle?
Hanımefendi yalnız ağzınızı lütfen toplar mısınız? Taksimize niye öyle dediniz? Ah şöyle abi kaydırayım arabaya bak, biraz hareket olsun sana da abla ha.
Ay ne yapıyorsun sen? Maganda mısın sen?
Allah! Kamyon önüne bak lan, öküz kamyon.
Ay beni indir lütfen.
Lan hayvan ol hayvan. Önüme niye çıkıyorsun öyle? Manyak ya. Allah Allah.
Beni indirin lütfen.
Ablacım bağırıp bağırıp durma, beni sinirlendirme. Allah Allah. Los Santos trafiği zaten beni sinirlendiriyor, bir de sen sinirlendiriyorsun. İn aşağıya.
Ay sen ne maganda ne öküz bir insansın.
Abla hadi iner misin aşağı? İstemiyorum. Lanet olsun ya. Allah Allah. Ulan sanki sus bende. Kamyoncu yaptı onu.
Ay kapa çeneni maganda öküz.
Abla yürü git işine. Allah Allah ya. Bu müşterilerle uğraşmak ne kadar zormuş kardeşim ya. Aha. Merhaba efendim. Ee, taksi taksi geldi, buyurun. Hey, alo.
Yürü git lan, yürü git oğlum. Şu taksiye bak, sana mı bineceğim ben? Hadi işine bak.
Abi bak, elini kolunu öyle hareketler yapma, düzgün konuş benimle ha.
Hadi lan yürü, hadi.
Oğlum. Sen ne magan? Oğlum seni var ya bak, seni gebertirim ha. İnsanlara düzgün davranmayı öğrenin ya. Taksimi niye zorbalıyorsunuz benim? Hayret bir şey ya. Olabilir, benim taksim kötü olabilir. Ne yapayım? Ne yapayım? İnsanlar bana niye böyle davranıyorlar? Lütfen yorumlara yazın. Yapmıyorum taksicilik falan. Yeter be, yeter be. Abi ben var ya bak, ben bu taksici taksiyi bir daha kullanmam. Bu nasıl bir rezilliktir ya? Bekle şimdi, bekleyin. Alo Fuat abi. Bana güzel bir kaporta çıkması bir araba bul. Roket bul abi, tamam mı? Arkaya takacağım roketi. Tertemiz bir araba istiyorum. Parası neyse vereceğim. Gerekirse kredi çekip veririm. Bekleyin şimdi siz. Siz şimdi bekleyin, Taksim'e laf atmak neymiş göstereceğim. Aha malzemelerim geldi. Fuat abi hoş geldin.
Hoş buldum Boralo. Ne haber?
İyi ya, iyi abi. Senin saçların turunculaşmış. Ne oldu sana öyle ya? İyisin ama, iyi gördüm seni.
Biraz gençleştim. Güle güle.
Güle güle mi? Abi dur bakalım, önce bir roketlere bakayım. Bekle, ne güle güle. Vallahi abi çok iyi makine getirmişsin ha. Bu roketleri arabanın arkasına takacağım. Roket arabası yapacağım, roket taksi. Kafamda öyle bir plan var. Sence mantıklı mı abi? Fuat abi. Fuat abi. Ee, Fuat abi iyi misin? Ne oldu? Şoka mı girdin? Fuat abi. Abi niye öyle suratıma bakıyorsun? Ne oldu ya? Kötü bir şey mi söyledim? Yanlış bir şey mi söyledim ben?
Bu arabayı bozmuş boralo, kötü olmuş bu. Bundan olmaz. Bu arabayı bırakmalıyız.
Abi dur, şu motoru sökmemiz lazım içinden şu arabanın. Motoru sökelim. Diğer arabaya ta- takacağız zaten. Başka araba getirdim. Roketli bir araba olacak.
Çok mantıklı patron. Bu taksi çok kötü.
Aynen öyle Koko. Bu taksiyle olacak iş değil.
Bence de. Umarım parayı arttırırsın boralo.
Abi ayrıca zaten kötüydü araba. Niye Bora'ya suç atıyorsun?
Ne bileyim.
Abi bence gayet iyi iş, iyi iş başardık. Bu araba çok daha iyi oldu.
Çok güzel oldu bu sefer.
Bence de. Yani artık müşteriler bence bu taksiye hiçbir şey söyleyemez.
Arada beni de gezdirirsin. Ha?
Evet patron, biz de gezdik. Ben çok istiyorum bununla yürümek, gezmek, koklamak.
Bu gerçekten harika oldu. Parayı dükkanlayacağız.
Hadi bakalım. Ben şu arabayı bir süreyim. Bütün Los Santos halkı bu taksiye var ya bitecek. Hep buna binmek isteyecekler. Allah! O arabanın arkasından çıkan alevlere bakın. Bu araba iki bin beygir.
Oha!
Ya!
Dikkatli kullan.
Var ya. Müşterileri uçturacağım. on beş dakikada gittikleri yere bir dakikada gidecekler. Artık kesin bu işi başaracağız. Taksici kralı olacağım. Aha orada müşteri gördüm. Boralo roket taksi ayağınıza geldi. Buyurun efendim, buyurun. Yalnız sadece bir kişilik yerim var. Onu baştan söyleyeyim yani size. İkinizi de alamam, haberiniz olsun. Onu söylemem gerek.
Ben bineceğim, ben bineceğim. Ben bindim, bırak beni ya. Ay. Ya attı beni, çık in oradan. Ay şılak. Çık oradan, ben bineceğim, ben bineceğim.
Anlaşılan ben bu işi başardım galiba. Kızlara bak, taksiye binmek için kavga ediyorlar.
Al. Binemeyeceksin işte, ben bineceğim. Hayır, ben bineceğim.
Vallahi başardım. Kimseyi almıyorum lan taksiye. Kimseyi almıyorum.